Mutlu evliliğim var diye kesin siz hiç kavga etmiyorsunuzdur. Ediyoruz.
Mutlu evliliğim var diye kesin sen hanım köylüsün.
Mutlu evliliğim var diye siz çok anlaşan bir çiftsinizdir.
Mutlu evliliğim var diye siz kesin yeni evlisinizdir. on iki.
Mutlu evliliğim var diye çok para harcıyorsundur. Salata yiyoruz. Doğru, yedire yedire bana salata mı yediriyorsun lan? Mutlu evliliğim vardır, kesin sizde çocuk yoktur. Mutlu evliliğim var diye aile sorunlarınız yoktur.
Evliliğim varsa para problemi yoktur. Hıh.
Mutlu evliliğim var diye üçüncü çocuk ne zaman geliyor?
Mutlu evliliğim var diye sen kesin bu akşam çıkamazsın. Çıkamıyorum.